Kareköklü sayılar ile çıkarma işlemi. Çıkarma işlemini yapabilmek için kök dereceleri eşit ve kök içleri aynı olmalıdır. Kök içleri aynı değil ise aynı olacak şekilde düzenlenmelidir. Katsayılar çıkarılır. Aradaki fark köklerden birinin önüne katsayı olarak yazılır. Kök içleri eşitlenemeyen irrasyonel sayılar çıkarılamaz. Örnek 4. Yukarıdaki işlemin sonucu aşağıda verilen seçeneklerin hangisidir? Şimdi burada kök içleri 20. Bunun için 20'yi çarpanlarından biri tam kare olacak şekilde iki sayının çarpımı şeklinde yazıyoruz. 4 çarpı 5 şeklinde yazdım. Burada 5 kök içinde kalacaktır. 45'i 5'e bölersem 9. Burayı da 9 çarpı 5. 80'i 5'e bölersem 16. Burayı da 16 çarpı 5 şeklinde yazarım. Eksi 2, 20 yerine 4 çarpı 5 artı eksi 3 çarpı kök içerisinde 9 çarpı 5, 45 yerine 9 çarpı 5 artı 4 çarpı kök içerisinde 16 çarpı 5 şeklinde yazarım. 4 2 olarak çıkar kök dışına. 2 ile 2 eksi 2'yi çarparsam eksi 4 çarpı kök içerisinde 5 eksi 9 3 olarak çıkar. 3 ile 3'ü çarparsam 9 yapar. Kök içinde 5 kalır. Artı 16 kök dışına 4 olarak çıkar. 4 ile 4'ü çarparsam 16 kök 5 yapar. Şimdi eksi 4 ile eksi 9'u toplarsam eksi 13 kök 3 artı 16 kök 5. Şurayı değiştiriyorum. Şimdi 16'dan eksi 13'ü çıkarırsam 3 kök 5 kalır. 3 kök 5'i de Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 1'e bakıyoruz. Yine 12'yi burada üst tarafına yazıyorum. Çarpanlarından bir tanesi tam kare olacak şekilde 4 çarpı 3 şeklinde yazıyorum. Ve 27'yi 9 çarpı 3, 192'yi 64 çarpı 3 ve 75'i de 25 çarpı 3 şeklinde yazıyorum. Şimdi eksi kök içerisinde 4 çarpı 3 eksi kök içerisinde 9 çarpı 3 eksi kök içerisinde 64 çarpı 3 eksi kök içerisinde 25 çarpı 3 şeklinde yazarım. Şimdi 4 kök dışına 2 olarak çıkar. Eksi 2 kök 3.
9 da 3 olarak çıkar. Eksi 3 kök 3. 64 8 olarak çıkar. 8 kök 3. Ve 25 de 5 olarak çıkar. 5 kök 3. Hepsi eksi olduğu için 2, 3 daha 5, 5 daha 10 eşittir. Eksi 18 kök 3 yapar. Şimdi bunu şuraya yazıyorum. Eksi 18 kök 3 bölü diyorum. 48'i de 3'e bölersem 16 çarpı 3 şeklinde yazarım. 12 4 çarpı 3 şeklinde yazarım. Şimdi buna göre eksi 48 16 çarpı 3 eksi 12'yi 4 çarpı 3 şeklinde yazarsam eksi 16 4 olarak çıkar kök dışına, 4 kök 3 eksi 4 de 2 olarak çıkar, 2 kök 3. Eksi 4 eksi 2 daha eksi 6 kök 3 ve eksi 6 kök 3'ü yazıyorum. Kök 3'ler sadeleşirse eksi 18'i eksi 6'ya bölersem artı 3 yapar. Artı 3'ü de Bursa'da işaretlerim. Şimdi buna göre örnek 5'e bakalım. Yukarıdaki işlemin sonucu aşağıda verilen seçeneklerin hangisidir? Yine 98'i 49 çarpı 2 şeklinde yazarım. 2'ye bölersem burası 64 çarpı 2 olur. 2'ye bölersem burası 100 çarpı 2 olur. Şimdi eksi 5 çarpı kök içerisinde 49 çarpı 2 eksi 4 çarpı kök içerisinde 64 çarpı 2 artı 6 çarpı kök içerisinde 100 çarpı 2. Şimdi 49 7 olarak çıkar. 7 kere 5 35. Eksi 35 kök içerisinde 2. Eksi bu da 8 çıkar. Eksi 32 kök içerisinde 2 artı 10 çıkar 100 60 kök içerisinde 2. Şimdi eksi 35 ile eksi 32'yi toplarsak eksi 67 yapar. Kök içerisinde 2 artı 60 kök içerisinde 2. Eksi 67'den artı 60 çıkarsa eksi 7 kök içerisinde 2 kalır. Bunu da Bursa'da işaretliyorum. Örnek 2. Yukarıdaki işlemin sonucu aşağıda verilen seçeneklerin hangisidir? Şimdi 50'yi 25 çarpı 2 şeklinde yazıyorum. Çarpanlardan bir tanesi tam kare. 25 tam karedir.
8'i 4 çarpı 2 şeklinde yazarım. 128'i de 64 çarpı 2 şeklinde yazarım. 8 çarpı kök içerisinde 25 çarpı 2 eksi 3 çarpı 8 yerine 4 çarpı 2 ve eksi 4 çarpı 128 yerine 64 çarpı 2 şeklinde yazarım. Şimdi 25 5 olarak çıkar. 5 ile 8'i çarparsam 40 kök 2 yapar. Eksi 4 2 olarak çıkar. 2 ile 3'ü çarparsam 6 kök 2 yapar. Eksi 64 8 olarak çıkar. 8 kere 4 32. 32 kök 2 olur. Şimdi 40 kök 2'den eksi 32 kök 2'yi çıkarırsam 8 kök 2 kalır. Eksi 6 kök 2 kalır. 40'dan 32'yi çıkarırsam 8 kök 2. 8 kök 2'den 6 kök 2'yi çıkarırsam 2 kök 2 kalır. 2 kök 2'yi de Adana'da işaretliyorum. Örnek 6. Artı 5 kök 8 eksi 3 kök 72 artı 2 kök 50. Yukarıdaki işlemin sonucu aşağıda verilen seçeneklerin hangisidir? Kök içlerine bakıyoruz. Çarpanlardan biri tam kare olacak şekilde yazıyoruz. 4 çarpı 2. Şimdi 2 kök içinde kalacağı için 72'yi 2'ye bölersem 36 çarpı 2 yazarım burayı da. 50'yi 2'ye bölersem burada 25 çarpı 2 şeklinde yazarım. Şimdi 5 kök içinde 4 çarpı 2 eksi 3 çarpı kök içerisinde 36 çarpı 2 ve artı çarpı kök içerisinde 2 çarpı kök içerisinde 25 çarpı 2. 4 çarpı 2'yi 4 kök dışına 2 olarak çıkar. 2 kere 5 10 kök 2 eksi 6 olarak çıkar. 6 3 18 kök 2 ve 25 de 5 olarak çıkar. 5 kere 2 10 kök 2. Buradan da 10 kök 2 ile 10 kök 2'yi toplarsam 20 kök 2 eksi 18 kök 2, o da eşittir. 20'den 18 çıkarsa 2 kök 2. 2 kök 2'yi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 3. Yukarıdaki işlemin sonucu aşağıda verilen seçeneklerin hangisidir? Şimdi 48'i 16 çarpı 3 şeklinde yazarım. 3'e bölersem burası 4 çarpı 3 olur. 75'i 3'e bölersem burası da 25 çarpı 3 olur. 6 çarpı kök içerisinde 16 çarpı 3 eksi 2 çarpı kök içerisinde 4 çarpı 3 eksi 3 çarpı kök içerisinde 25 çarpı 3.
Şimdi 16 4 olarak çıkar. 4 2 olarak çıkar. 25 5 olarak çıkar kök dışına. 6 kere 4 24 kök 3. Eksi 2 kere 2 4 kök 3. Eksi 5 kere 3 15 kök 3. Şimdi 24 kök 3 eksi eksi 4 ile eksi 15 toplarsam eksi 19 kök 3. 24'ten 19'u çıkarırsam 5 kök 3 kalır. 5 kök 3'ü Denizli'de işaretliyorum. Örnek 7. Yukarıdaki işlemin sonucu aşağıda verilen seçeneklerin hangisidir? 18'i 9 çarpı 2 şeklinde yazıyorum. 32'yi 2'ye bölersem 16 çarpı 2. 128'i 2'ye bölersem 64 çarpı 2 şeklinde yazarım. Çarpanlarından bir tanesi tam kare olacak. Altını çiziyorum tam kare sayıları şu şekilde. Şimdi 6 çarpı kök içerisinde 9 çarpı 2 eksi 2 çarpı kök içerisinde 16 çarpı 2 ve artı çarpı artı 3 çarpı kök içerisinde 64 çarpı 2 şeklinde yazıyorum. 9 3 olarak çıkar, 16 4 olarak çıkar, 64 de 8 olarak çıkar. 3 kere 6 18 kök 2 eksi 4 kere 2 8 kök 2 artı 24 kök 2. 18'den 8 çıkarsa 10 kök 2 artı 24 kök 2 toplarsam 10 ile 24'ü 34 kök 2 yapar. 34 kök 2'yi Adana'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, irrasyonel sayılarda çıkarma işlemi ve toplama işlemini birlikte yaptık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.